Fatsa'da 1931 yılında doğan ve Fevzioğlu Tepesi'nin yan belinde oturan birisi Halil İbrahim. Fatsa Mağazalarbaşı Caddesi'nde bir saat ve gramofon atölyesi olan Halil İbrahim çok aydın, çok temiz ve titiz bir insanmış. Takım elbisesi, kravatı ve boyalı ayakkabılarıyla her zaman bakımlıymış. Evine giderken devamlı bir ırmaktan geçmesi gerekirmiş. Irmağın üstünde de dal köprü bulunurmuş. Akşam evine, sabah işine giden Halil İbrahim o sıralarda Çolak Ahmet'in kızı ile evlenmiş.
Uslan be Halil İbrahim, kıvırcık saçlarına.
Evliliğinden bir erkek bir kız çocuğu olmuş. 1951 yılında askere gittiğinde evliymiş. Askere gidince art niyetli kişiler Halil İbrahim'e mektup yazmışlar. Mektupta kayınpederinin karısını başkasına verdiğini söylemişler. Halil İbrahim'in tarlasının yanında ağanın tarlası varmış. Ağa da tapulu tarlanın bir kısmını alıyor demişler. Çılgına dönen Halil İbrahim askerden firar etmiş. Fatsa'ya gelmiş Halil İbrahim. Ağaya bir kurşun atmış. Sonra yakalanmış. Askerler onu bir telefon direğine bağlayarak dövmüşler. O kafasına bir darbe aldığı için aklı gelgit olmuş. Yani delirmiş. Daha sonra askerliğini bitirip memleketine gelmiş. Ama atölyesini kapatmış Halil İbrahim. Artık hayatı evi ile orman arasında geçiyormuş. Tamir işini de evinde yapmaya başlamış Halil İbrahim. Ayrıca silahsız geziyormuş. Askerlerle karşılaşmamak için gündüz evinden çıkmıyor, yolu da sadece karşıdan karşıya geçmek için kullanıyormuş. Kimseye görünmemek için devamlı yol haricinde bahçeden bahçeye yürürmüş. Dost olarak yalnızca 3 kişinin yanına gidermiş. Dışarı çıktığı zaman da oda altı denilen yerde bahçeden dereye iner, dere içinden Cemal dayının yanına gelirmiş. Bu sıralarda hanımının babası para kazanamıyor, evini geçindiremiyor diye karısını ve oğlunu termeye satmış. Halil İbrahim artık tamamen yalnız kalmış. Halil her gün gramofon dinlermiş. Bütün sanatçıların plakları da kendisine varmış. Gelincik sigarası içer, bütün boş paketlerini de biriktirirmiş. 1954-1955 1955 yıllarıymış. Toplumdan tamamen kopan Halil İbrahim 80'li yıllara kadar kendi halinde yaşamış. 12 Eylül'den önce köye nokta operasyonu yapılmış. O sırada bazı köylüler fındık toplamaya bile çıkamaz olmuşlar. Can güvenliği yokmuş. Operasyon gece yapılmış. Tam bu sırada Halil İbrahim'in evini birisi yakmış. Evi yanan Halil sonra ormanda yaşamaya başlamış.
Dağın yamaçlarına yaslan be Halil İbrahim.
Evinin karşısında bir kaya varmış. Onun altında yangından kurtardığı masası ve birkaç eşyasından başka bir şey kalmamış. Bir gece çok şiddetli bir yağmur yağmış. Yaşadığı orman kimsenin gündüz bile geçemediği bir yermiş. Ama artık onun mekanı olmuş orası. Yağmur yağdığı gece orada barınamayacağını anlayınca ahbabı Dursun dayının yanına gitmek için ormana girmiş. Ormanın içinde epey yol aldıktan sonra dereye geçerek Dursun dayının evine ulaşmış. Onu rahatsız etmemek için samanlığa girip otların üzerinde yatmış. Tabancası da yanındaymış Halil İbrahim'in. O gece teröristler şehre inerek bir öğretmeni öldürüp dağa çıkmışlar. Bunun üzerine büyük bir operasyon yapılmış. Askerler her yeri arıyorlarmış. Halil'i samanlıkta uyurken yakalamışlar. Evin sahibi Dursun dayının gelinine ve çocuklarına onun kim olduğunu sormuşlar. Onlar da Halil İbrahim'in zararsız bir olduğunu anlatmışlar. Kumandan da silahını alıp salıvermeyi düşünüyormuş. Ama Halil 30 sene önce yediği dayak yüzünden korkuyormuş. Askerler başka yerleri ararken bir fırsatını bulup kendini dağın tepeden aşağı atmış. Askerler arkasından havaya ateş etmişler. Amaçları sadece onu durdurmakmış. Derede de dal köprü var. Köprüden karşıya geçmiş. Ama ormana girmek için 100 metre yürümesi gerekiyormuş. Ormana girse kurtulacak. Ama bu taraftaki askerler diğerleri vuramadı kaçırdı diye Halil İbrahim vurmuşlar. Ve kayanın üstüne cesedi düşmüş.
Uslan be Halil İbrahim, uslan be Halil İbrahim. Kıvırcık saçlarına.
Komutan bu olaya çok üzülmüş ve eşyalarını Terme'den gelen oğluna vermiş. Karısı zaten önceden ölmüş. Oğlu eşyalarını almak istememiş. Çünkü babasını sevmiyormuş. Cenazesini ise 3-4 kişi kaldırmış Halil İbrahim. Bu olay üzerine Dursun dayı bu şiiri yazmış.
Yaslan be Halil
İbrahim.